Evet arkadaşlar, kitap önerisi. Bu kitabı daha önce görmüş olabilirsiniz. Aslında ben Mersin'deyken bu kitabın ağır olduğunu düşünüp almadım ısrarla. Aslında My Dream Bookstore'da vardı bu kitap. Evet, belki de bu kitabın Mersin'deki varlığı biraz bu yazarın Silifkeli olmasıyla alakalıdır. Kitabı ben 19. sayfaya kadar okudum. İkinci bölümün ortaları oldukça güzel bir başlangıcı var. Yani hikayenin kendisi de bayağı anlamlı. İşte bir psikoloji öğrencisiyle bir kitapçı arasında geçen derin muhabbetler. Ondan önce işte o psikoloji öğrencisinin yaşadığı bazı gençlik dramaları. Oldukça ilginç bir hikaye. Hani tabi özellikle özgürlük kelimesinin kullanılması biraz şaşırtıcı olabilir ama işte yazarın bir bildiği vardır arkadaşlar. Çok iyi bir yazar, çok kitabı var. Bu da son kitap olduğu için biraz anlamlı. Türkiye'de fazla ünlü psikolog yok. Bildiğim kadarıyla bu Türkiye'nin gelmiş geçmiş en ünlü psikoloğu. Yani psikolojiden ünlü olmamış başka sebeplerden kitap yazarı olduğu için işte ya psikolojide de aslında çalışmış bayağı ama yani ilginç birisi yani Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşamış ilginç insanlardan birisi. Doğan Cüceloğlu, Doğan Cüceloğlu. Evet. Şimdi aslında daha önemli konular var arkadaşlar. Kitap önerisi şimdilik bu kadar görünüyor. Yani aslında evet, küçük boy kitap serisi ilginç. Evet, bir tane de burada başka bir kitap var ama o başka bir videonun konusu olacak. George Orwell'den bahsetmek istiyorum. Ben o kitabı almadım ama onun İngilizce kitapları bayağı farklı baskıları var Ankara'da. Hepsi de farklı fiyat ama çok güzel görünümlü kitaplar var yani. 1984'ün İngilizce versiyonları. Evet, George Orwell'in mikro versiyonları da var. George Orwell çok popüler bir yazar son zamanlarda. Özellikle 1984 çok popüler. 1984 konuşmaya değer arkadaşlar. Hatta bu videonun başlığını Gerçek Özgürlük ve 1984 Yıldız Gerçek Özgürlük yapabiliriz. İyi günler, hoşça kalın.